Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün döner efsanesi oynuyoruz. Girelim. Dayı ne bakıyorsun? Dükkanımızın ismi Döner Efsanesi. Döner var, tavuk döner. Para sıfır, gün bir, oyun ilerleme sıfır, restoran yükseltme sıfır otuz altı. Bugünün çalışma saati iki saat, sandviç fiyatı şöyledir yedi. Başla güne. Bıçaklarımız da çok güzelmiş. Evet, ne yapacağız?
Dünyasına hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Döner efsanesi olmaya hazır mısınız?
Evet.
Size fazla yardımcı olmayacağım.
Tamam.
Restoranı kendi başınıza keşfetmenize izin vereceğim.
Tamam.
İyi eğlenceler.
Sağ ol. İlk önce döner keseceğiz. Lan bir bıçağı elime alsam. Tabii ilk önce ekmek yapacağız. Sonra şu patatesleri bir keseceğiz. Ama ilk bir şu bıçağı alacağım. Dayı bıçağı nasıl alacağız? Bari onu öğretseydim biraz. Lan oğlum bıçağa dokunuyorum, geri bıçak yerine oturuyor. Allah Allah. Hah be. Lan oğlum. Allah'ım ya Rabbim ya. Hı. Kes kes kes, cimrilik yapma.
Başardım. Bence bayağı bir kestim. Patatesleri mi doğrayacağım? Doğransın. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. on bir. Onu o, birazcık da döner keselim. Döner de yap yağlı. Heh, şunları çıkartalım. Şöylece nasıl koyacağız? Oğlum paketler niye Arapça lan? Dayı onlar varsa niye vermiyorsun ya? Ver şundan, ver ver ver. Elini korkak alıştırma. Birazcık da bize sos ver. Sonra mayonez bu. İlk önce döneri. Heh, turşu. Dayı tamam yürü git be. Turşu yeter bence. Hadi paketleyelim. Lan benim bir döner sandviç yapmam niye dört dakika? Sos ekle. Heh. Var ya ben bu işi bence öğrendim. Tamam canım benim, dur be. Saralım. Oğlum niye paketler Arapça? Aha bir tane abla geldi. Abla gel gel, dönerim ucuz. Abla kaç T L verdin ona göre? yedi lira döner mi olur lan?
Dayı sen ne istiyorsun? Oğlum bu nasıl lan? Ruj falan sürmüş. Sanırım döner sandviçi istiyor. Sanırım onu istiyor. Sanırım. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şöylece ekmeğimizi alalım. Birazcık patates. Patates. Lan oğlum niye ekmeğe sardım? Evet arkadaşlar. Adam boş ekmek mi istiyormuş yani? İçine döner de mi istiyor? Allah Allah. Allah Allah. Dayıcım ne istiyorsun? Ya sen de bir yürü git. Hadi be. Hadi. Lan. Of hadi be. Döner kesiyorum hadi hadi. Tamam be dayı dur be. Dükkan işletmek çok zor. Sana birazcık dön... Ne istiyorsunuz oğlum? Hey. Oğlum. Adam boş döner mi istiyor? Allah Allah. Ne yapayım? Bu dayı çok acıkmış. Adam ekmeğimizi aldı. Bari bunu vereyim. Heh heh, zaten paketsiz olursa satamayız. Al lan. Çok sinirlendin lan. Daha gelme lan dükkanıma. Aha Hacı Baba geldi. Abi sen az sinirlendin ya. Ama sana da boş ekmek vereceğim. Abicim al. Lan oğlum döneri tutmak ayrı dert. Döner kesmek ayrı dert. Hı. Vermiyorum lan. Al. Sen ne istiyorsun? Tamam abi vallahi seninkini yapacağım. Arkadaşlar pilimiz çok az kaldı. Şu dayınınkini kesinlikle yapamayacağız derken yapıyoruz. Hadi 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 hadi. Heh, birazcık turşu turşu. Dayı biraz bekle bekle. Döner bu döner. Pil kaç kalmış lan. Neyse arkadaşlar hepinize bay bay. Diğerki videoda görüşürüz. Sen de yürü git lan. Al sana döner. Küçük çocuğa verin. Hacı emmi al.